Domenico Tedesco yönetimindeki Fenerbahçe kadrosunu güçlendirmek istiyor. Bunun için ara transfer dönemine yoğunlaşan Sarı Lacivertliler yapacağı takviyeler ile şampiyonluk yarışında güç kazanmak istiyor. İlk olarak PSV'den Joey Veerman'ı gündemine alan ancak daha sonra bu transferden vazgeçen Fenerbahçe yeni rotasını belirledi. 40 milyon euro. Sports Mediaset'te yer alan habere göre, Fenerbahçe, Inter'den Davide Frattesi'yi kadrosuna katmak istiyor. Haberde, Sarı lacivertli ekibin bu hamle için İtalyan devine 40 milyon euroya yakın bir bonservis bedeli ödemeye hazır olduğu aktarıldı. Öte yandan maliyeti nedeniyle Fenerbahçe'nin satın alama pozisyonlu kiralık teklifinde bulunacağı belirtildi. Sezon performansı 26 yaşındaki oyuncu, 2024 yazında bir sezon kiralık olarak formasını giydiği Inter, Sassuolo'dan 32 milyon euro bonservis ücreti karşılığında imza atmıştı. Bu sezon süre bulmakta zorlanan Frattesi, ligde sadece 8 maçta 198 dakika süre bulabildi.